Bugün sizlere engelli ve engelli yakınlarına sunulan kamusal haklar konusunda e, kısaca bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle Engelli Sağlık Kurulu raporu nasıl alınır? E, buna bir bakmak gerekiyor. Engellilerin Sağlık Kurulu raporu tam teşekküllü devlet hastanelerinin sağlık kurullarından alınabilir. Kişi kendisi başvuru yapabilir ya da velisi ya da vasisi aracılığıyla doğrudan e, tam teşekküllü devlet hastanelerine başvuru yapabilir. E, resmi kamu ve kurum kuruluşlar aracılığıyla ise sevk yoluyla e, dolaylı olarak başvuru yapabilir. Engelli Sağlık Kurulu raporu çıkartmak ücretsizdir. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak engelli kimlik kartı vermekteyiz engelli vatandaşlara. Aslında bu engelli kimlik kartı engellilere tanınan hak ve hizmetlerden yararlanmada kullanılmak üzere engelli kişilere verilen kimlik kartlarıdır. Engelli kimlik kartları biraz önce de bahsettiğim gibi Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce kişilere verilir. İlla kişinin kendisinin gelmesine gerek yoktur. Yakınları da başvuru yapabilir engelli kimlik kartı için. Engelli kimlik kartı başvurusu için gerekli olan belgeler ise iki adet fotoğraf, bir dilekçe, Engelli Sağlık Kurulu raporunun aslı ya da aslı gibidir onaylı sureti. Tabii bu yirmi Şubat iki bin on dokuzdan önce ki Engelli Sağlık Kurulu raporları için geçerli. yirmi Şubat iki bin on dokuzdan sonra artık bizim yeni raporlarımız, Engelli Sağlık Kurulu raporları kare kodlu uygulamasıyla e, vatandaşlara veriliyor. yirmi Şubat iki bin on dokuzdan sonra Engelli Sağlık Kurulu raporu alındı ise şayet e, aslı gibidir ya da onaylı sureti yaptırmanıza gerek yok. Kare koduyla, Engelli Sağlık Kurulu raporuyla engelli kimlik kartı için başvuru yapabilirsiniz. Engelli kimlik kartına sahip olan bireyler birçok haklardan faydalanabilmekte. Onlardan en önemlileri e, demiryolları ve deniz yollarının şehir içi ve şehirler arası hatlarından belediyelere, belediyeler tarafından kurulan şirketlere birlik, müessese ve işletmelere veya belediyeler tarafından yetki verilen özel şahıs ya da şirketlere ait şehir içi toplu taşıma hizmetlerinden ücretsiz faydalanabilirsiniz. Yine şehirler arası yolculuklarda yüzde otuz indirim söz konusu otobüs yolculuklarında. Yine aynı şekilde Türk Hava Yolları'nda iç ve dış hatlarda yüzde yirmi beş indirimli faydalanabilirsiniz.
Devlet Demiryolları ana hat yolcu tren seferlerinden ücretsiz faydalanabilirsiniz eğer engelli kimlik kartınız var ise. Müze ve ören yerlerine ücretsiz giriş sağlayabilirsiniz. Milli parklar, tabiat koruma alanları ve tabiat parklarına ücretsiz yine aynı şekilde giriş sağlayabilirsiniz. G S M operatörlerinden e, Turkcell, Vodafone gibi G S M operatörlerinden e, onların sizlere sunmuş olduğu tarifeler var. Engellilere sunmuş olduğu tarifeler var. Yine bu haklardan faydalanabilirsiniz. E, son olarak belediye sınırları içerisinde ikamet eden engelli veya engelli ebeveynlerinin su faturalarında belediyelerce belirlenen oranlarda indirim yapılmaktadır. Evet, bir de Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları'nın sağlamış olduğu engelli aylığı uygulaması var. E, tabii bu ay, engelli aylığı kanuna dayanıyor. E, nedir bu kanun? iki bin yirmi iki sayılı altmış beş yaşını doldurmuş, muhtaç, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında bir kanun. E, bu kanunun ilgili maddelerince şartlar belirlenmiş. E, on sekiz yaşını doldurduysa kişi e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Bu önemli bir şart. E, aylık bağlanıyor. Engel oranına göre aylığın miktarı değişiyor değerli arkadaşlar. E, tabii neler gerekiyor engelli aylığı e, hizmetinden faydalanmak için? İlk başta biraz önce bahsettiğim gibi e, devlet hastanelerinde tam teşekküllü hastanelerden engelli sağlık kurulu raporu alacağız. yüzde kırk ve üzeri oranda engeli bulunan bireyler iki bin yirmi iki ka- kanun kapsamında bazı kriterler var. Nedir onlar? Birincisi nafaka almayacak. İkincisi işe yerleşmemiş olacak. Üçüncüsü kurumda herhangi bir bakım merkezinde kalmayacak. Ee, dördüncüsü isteğe bağlı prim ödemeyecek. Herhangi bir e, yerden maaş almayacak. Eğer bu şartları taşıyorsa kişi kimlik fotokopisiyle engelli aylığı için başvuru yapabilir. Nereye başvuruyoruz engelli aylığı için? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına değerli arkadaşlar. Tabii aylık bağlandıktan sonra e, bir takım yine kriterler devam ediyor. Aylığın durdurulması hususu var. Nedir o? Adres değişikliği. Eğer engelli aylığı alıyorsa bir engelli vatandaş herhangi bir adres değişikliğinde e, bunu bildirmek zorunda. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına. Şimdi genelde karıştırılıyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün hizmet verdiği hizmet türü evde bakım maaşı dediğimiz maaş. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları, Vakıfı, Vakıflarının e, hizmet verdiği e, hizmet türü ise engelli aylığı. Genelde karıştırılıyor bu. O engelli maaşına, e, evde bakım maaşına birazdan değineceğim. Engelli aylığının durdur-, durdurulması için Öncelikle adres değişikliği olduğunda birincisi bildirmemiz gerekiyor. İkincisi Engelli Sağlık Kurulu raporumuzun süresi dolduğunda e, ya da raporun bitiminde e, ilgili merciye tebliğ edilmesi gerekiyor. Bir, bir üçüncüsü e, aylığın kesilmesi ne durumda olabilir? Ölüm anında ya da e, nafaka bağlanması, engellinin, engelli aylığı alan kişinin işe başlaması, e, yine on ay boyunca engelli maaşını çekmemesi durumunda bloke edilir hesap. Aylığın engelli için kullanılmamasının tespiti, e, kişi Türk vatandaşıysa yabancı bir uyruk, yabancı bir memleket uyruğuna girmesi takdirde yine engelli aylığı kesilebilir. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan ücret alındığı tespit edilirse kesilebilir. E, isteğe bağlı prim ödemesi gerçekleştirirse engelli aylığı kesilir. Yine kişi kurum bakımına alırsa, kurum bakımına alınırsa engelli aylığı kesilebilir ve en önemlisi muhtaçlık sınırının aşılması. E, önemli bir kriter bu. E, eğer muhtaçlık sınırının aşılması halinde ise e, yine engelli aylığı e, kesilir. Bir de gelir vergisi kanunu çerçevesinde e, engellilik indirimi var. Çalışma gücünün askeri yüzde seksenini kaybetmiş bulunanlar birinci derecede engelli, askeri yüz altmışını kaybetmiş bulunanlar ikinci derece engelli, askeri yüz kırkını kaybetmiş bulunanlar ise üçüncü derece engelli sayılmaktadır. Gelir vergisi kanununa göre bu engel kategorilerinde bulunanlara çeşitli oranlarda vergi muafiyeti uygulanmaktadır. Ayrıca iki yüz metrekareden küçük tek konutu olan engeller emlak vergisinden muaftır. Bir diğer sunulan hizmetlerden bir tanesi Ö T V muafiyeti. Eğer Ö T V muafiyetinden faydalanmak isteniliyorsa Engelli Sağlık Kurulu raporu yine olmazsa olmaz, yüzde doksan ve üzeri olması gerekiyor ama. Engelli Sağlık Kurulu raporunun o rapor oranının yüzde doksan ve üzeri olması gerekiyor. Ee, yine tam teşekküllü bir hastaneden alınmış sağlık raporuyla e, bu rapor kanıtlandığı takdirde bunun bir limiti var. Anahtar teslim bedeli üç yüz üç bin iki yüz T L'ye kadar olan bir otomobil için özel tüketim vergisinden kişi faydalana muaf olabiliyor. yüzde kırk ve üzeri bedensel engel oranına sahip bireylerin ise bu istina, e, istisnadan faydalanabilmesi için kişinin engeline özel aksam ile hazırlanmış aracını kendisinin kullanılmasına engel bir durumun olmadığı Engel Sağlık Kurulu raporunda açıkça belirtilmiş olmalıdır. Ayrıca H H ehliyeti sahibi olması gerekiyor kişinin. Bizim Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak, daha doğrusu bakanlık olarak bir hattımız var. Nedir o? Alo yüz seksen üç hattı. yedi yirmi dört hizmet veriliyor. Alo yüz seksen üç hattı kapsamında. Ee, burada tabii bu hattın özelliği aile, kadın, çocuk, engelli ve sosyal hizmet danışma hattı. Ee, yedi yirmi dört e, ulaşabilirsiniz. Evet, engelli evde bakım hizmeti.
Yine ekonomik yoksulluk içinde bulunan, bakıma muhtaç engellilere evlerinde veya kurumda bakım hizmeti verilmektedir. Tabii bakıma ihtiyacı olan engelli bireylerin aile yanında bakılması ve desteklenmesine yönelik bir hizmettir bu. Bizim önceliğimiz kişinin aile yanında bakılması. Devletin bu konuda teşvikleri var. Onlardan bir tanesi evde bakım hizmeti. Tabii bu evde bakım hizmetinden faydalanabilmek için belli şartlar var. Ee, öncelikle yine olmazsa olmaz Engelli Sağlık Kurulu raporu. Engelli Sağlık Kurulu raporunda ağır engelli evet ibaresinin yer alması gerekiyor. Evde bakım maaşından faydalanabilmek için. Ee, yeni çıkan yirmi Şubat iki bin on dokuzdan sonra yeni çıkan Engelli Sağlık Kurulu raporlarında e, tam ağır engelli evet ibaresi kaldırıldı. Artık şu var. Kısmi bağımlı ve tam bağımlı. Bir de bağımsız e, kutucuklar var. E, tam bağımlı ibaresi ağır engelli evet ibaresiyle e, eşleşiyor. Dolayısıyla e, birinci şart Engelli Sağlık Kurulu raporu alınacak. Ağır engelli evet olacak. yirmi Şubat iki bin on dokuzdan önce çıktıysa rapor, yirmi Şubat iki bin on dokuzdan çık- sonra çıkarıldıysa Engelli Sağlık Kurulu raporu tam bağımlı e, ibaresinin yer alması gerekiyor. Bu birinci şart. İkincisi, e, her ne ad altında olursa olsun biz toplam geliri hane sayısına böldüğümüzde e, orada bir muhtaçlık sınırı arıyoruz. E, toplam geliri hane sayısına böldüğümüzde bin dört yüz iki liranın altında olursa e, gelir, e, kişi muhtaçtır. Yani bakıma muhtaçtır ekonomik olarak diye devlet o şekilde tespitini yapıyor. E, bu birinci şart. İkincisi, e, yine Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne Engelli Sağlık Kurulu raporuyla başvuru yaptığınız takdirde e, arkadaşlarım, e, Sosyal Hizmet Merkezi'ndeki arkadaşlarım, e, oluşturulan heyet gerekli incelemeyi yapıyor ve bakım planı oluşturuyor. Arkadaşlarım kanaat getirirse evet bu kişi bakıma muhtaçtır, e, ağır engellidir e, ve muhtaçlık sınırının altında yer almaktadır e, diyerek kanaat getirilirse evde bakım maaşı bağlanıyor. Evde bakım maaşı aylık bin dört yüz altmış lira. Engelliye bakan kişilere devletin ödediği ücret. Ancak bakan kişinin yakını olması lazım. Yani ağır engelli kişiye bakan, evde bakan kişinin yakını olması lazım. Ee, nedir yakınlık? Ee, bakmakla yükümlü olunan bireyler kapsamındaki yakınlık? Birincisi, Ee, aynı evde yaşayan eşi. Evet. Yine çocukları, an, çocukları, anne ve babası, çocuklarının eşleri, evli olmayan torunları, ana ve babasının e, ana ve babası, evli olmayan kardeşleri, eşinin ana ve babası, eşinin evli olmayan kardeşleri, başka bir adreste bulunsa dahi evli olmayan ve eğitimini devam ettiren çocuklar ile aynı durumdaki kardeşleri ve eşinin kardeşleri ile aynı evde yaşamaktayken er veya erbaş olarak askere gitmiş olan babası, çocuğu veya kardeşi ayrı adreslerde ikamet etse dahi engelli üzerinde velayeti devam eden anne ve babası veya kanunen bakmakla yükümlü kimsesi bulunmayan engelli ile aynı evde yaşayan ve bakım hizmeti vermeyi yazılı olarak taahhüt eden akraba, vasi ve bunlarla birlikte aynı ev, aynı evde yaşayan kişileri ifade etmektedir. Evde bakım maaşı için başvuruda istenen belgeler: birincisi T C kimlik e, fotokopisi, beyanı, ikincisi engelli sağlık kurulu raporu, üçüncüsü dilekçe. Ee, tabii bu biraz önce bahsettiğim gibi engelli sağlık kurulu raporunda ağır engelli evet ibaresi aranmakta. Ee, bakmakla yükümlü olunan bireyler kapsamındaki kişilerin gelir ve mal durumuna ilişkin yazılı beyanı ve taahhütü ile beyanın içeriğine dair belgeler, iki adet vesikalık fotoğraf, varsa öğrenim durumunu gösterir belge veya sureti, e, engellinin vasisi var ise vesayete ve vasi atanmasına ilişkin mahkeme kararı, anne babanın boşanmış olması halinde boşanmaya ilişkin mahkeme kararı. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi eğer kişiye evde bakım maaşı bağlanırsa e, aylık bin dört yüz altmış lira ücret ödeniyor yakınına. Evet, e, biraz önce bahsettiğim şartları kişi taşıyorsa, yani ağır engelli evetse ve bakıma muhtaçsa sosyal hizmet merkezleri tarafından bir heyet oluşturuluyor. O heyet, e, öncelikle şöyle söyleyeyim, Denizli'de e, dört tane sosyal hizmet merkezleri var. Tavas Sosyal Hizmet Merkezi, Acıpayam Sosyal Hizmet Merkezi, Merkez Efendi Sosyal Hizmet Merkezi, Pamukkale Sosyal Hizmet Merkezi. Yani başvuracağımız kuruluşlar buralar. Ee, Sosyal Hizmet Merkezleri tarafından oluşturulan heyet eve geliyor, incelemeyi yapıyor. Eğer beyan edilen gelirle yaşam standartlarında herhangi bir farklılık görürse heyet, ekstra sizden gelir durumunuza ilişkin belge isteyebilir. Ee, yine komisyon şartları sağlarsınız ancak e, gelir durumunuzla yaşam standartları farklı ise heyet başvurunuzu reddedebilir. Sizin otuz gün içerisinde itiraz etme hakkınız bulunmakta.
Yine e, biraz önce bahsettiğim gibi bakım ücreti il müdürlüğünce ödenen bakıma muhtaç engellinin vefat etmesi halinde. Hani engelli aylığında bahsetmiştik ya, e, aylığın durdurulması hususundan bahsetmiştik. Evde bakım maaşı için de bazı kriterler var. Nedir onlar? Adres değişikliği olduğu zaman on beş gün içerisinde yine e, ilgili sosyal hizmet merkezine başvuru yapmanız lazım. İkincisi, engellinin vefatı halinde yine on beş gün içerisinde sosyal hizmet merkezlerine başvuru yapmanız gerekiyor. E, bunlar aksi takdirde sorumlular hakkında hukuki ve idari işlem başlatılabiliyor. Ee, yine tabii biz evde bakım maaşı bağlamadan önce engelliye bakan kişiyle bir sözleşme yapıyoruz. Yani kişi bazı e, kriterlerde e, taahhüt veriyor devlete. E, nedir o? İşte biraz önce bahsettiğim herhangi bir değişiklik olduğu zaman, yine aynı şekilde ekonomik göstergelerde gelir durumunda herhangi bir değişiklik olduğu zaman ilgili sosyal hizmet merkezine bildirmeniz lazım. Her türlü gelir e, olduğu zaman sosyal hizmet merkezine başvuru yapacaksınız. Bir de e, altı ayda bir sosyal hizmet merkezinde oluşturulan evde bakım heyeti denetime gelir. Evde bakım maaşı alan kişilerin e, hanelerine. E, orada bir takım gözlemler yaparlar. Eğer e, şu, yani gözlemlerden kastım şu: yatağın öncelikle temiz olması, çamaşırların yıkanması, odanın temizlenmesi, engellinin burun ve kulak temizliğinin yapılması, elbiselerinin giydirilmesi ve çıkarılması, istenmeyen tüylerin temizlenmesi, sakal tıraşının yapılması, el, yüz ve ayak temizliği, yemek ve içecek ihtiyacının giderilmesi, dişlerinin temizlenmesi, saçlarının taranması, tırnaklarının kesilmesi, banyonun, banyosunun yaptırılması, tuvalet ihtiyacını gidermede yardım edilmesi ve gerektiğinde temizliğinin yapılması. Arkadaşlarım bu tür kıstaslara denetim esnasında dikkat eder. Bir de engelli evde bakım maaşından sonra erişebilirlik hususu var. Erişebilirlik. beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı kanun çerçevesinde engellilerin erişebilirliği noktasında devletin çıkarmış olduğu bir kanun var. iki bin beş yılında kabul edildi. iki bin on üç yılına kadar kamu kurum ve kuruluşlara e, süre tanındı. iki bin on üç yılından sonra artık valilik e, tarafından Erişebilirlik ve İzle, İzleme ve Değerlendirme Komisyonu oluşturuldu. Erişebilirlik ve İzleme ve Değerlendirme Komisyonu'nda e, teknik personeller mevcut. Arkadaşlar kamu kurumlarını denetliyor artık. Engellilerin fiziksel erişilebilirliğine önem veriliyor. E, bir bedensel engelli tek başına bağımsız bir şekilde evden çıkıp e, işlerini görebiliyor mu? Tek başına, hiç kimsenin yardımı yardımını almadan ya da görme engelli biri e, bir binaya girdiği zaman, kamuya girdiği zaman e, rahat bir şekilde, bağımsız bir şekilde hareket edebiliyor mu?
Ee, bunun için bazı kriterler var. T S doksan bir on bir standartları çerçevesinde bu standartları kamu kurumlarının, daha doğrusu vatandaşa hizmet veren tüm kuruluşlarının e, bu standartları yerine getirmesi lazım. Yerine getirmediği takdirde e, biraz önce bahsettiğim komisyon e, cezai müeyyide uyguluyor. Dolayısıyla kamu kurumları artık engellinin erişilebilirliği noktasında T S doksan bir on bir standartları çerçevesinde e, gerekli önlemleri almış durumda. E, bugün e, vakit kısıtlı olduğu için böyle biraz kısa tuttuk. E, tabii sorularınızı alacağız. E, benim aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Sağ olun, teşekkür ederim. Sorularınız varsa tamam.
İki dakika. Ka- kameralar nefes alması lazım. İyi mi? Tamam. Ben refakatçi haklarının neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi biraz önce bahsettim ya, engelli kimlik kartı veriyoruz biz. Ee, engelli kimlik kartı verirken ağır engelli evet ibaresi önemli. Ee, şöyle, bir kişi ağır engelli ise ya da yeni çıkan raporda tam bağımlı ise e, çıkan engelli kimlik kartında bir tane bandrol oluyor. Ve orada şöyle bir ibare oluyor. Ulaşımda refakatçi hakkı vardır diye. Dolayısıyla e, ağır engellinin yakınları, örnek veriyorum, tren yolculuklarında, demir yollarında, deniz yollarında e, ve benzeri otobüs yolculuklarında e, şehir içinde, belediye otobüslerinde ücretsiz faydalanabiliyor. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Evet, evet doğrudur. Rica ederim. Ee, evet, sorularınızı alalım.
Denizli'de Engelli Sağlık Kurulu raporları hangi hastanelerde alınıyor?
Ee, Denizli'de Engelli Sağlık Kurulu raporları Denizli Devlet Hastanesi, Server Gazi Devlet Hastanesi, yine aynı şekilde Çivril Devlet Hastanesi, Acıpayam Devlet Hastanesi ve Tavas Devlet Hastanesi. Buralardan engelli vatandaşlarımız Engelli Sağlık Kurulu raporu için başvuru yapabilir. Bu bahsettiğim hastaneler tam teşekküllü devlet hastaneleri. Yine aynı şekilde Pamukkale Üniversitesi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
Bir Sağlık İl Müdürlüğü'nden bünyesinde gerçekleştirilen evde bakım hizmeti var. Bu faydalanabilmek için nasıl başvuru yapabiliyoruz?
Şimdi dedim ya, karıştırılıyor. Birincisi, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü bünyesinde evde bakım maaşı veriliyor. Burada anlaştık değil mi? Yani engelliye bakan yakınına devlet ücret ödüyor. Buradaki şart neydi? Birincisi bakıma muhtaç olacak ekonomik olarak. İkincisi ağır engelli evet olacak engelli sağlık kurulu raporunda.
Ee, bir ikincisi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından engelli aylığı bağlanıyor. Buradaki engel oranlarına göre ücretler değişebiliyor. Burada ağır engelli evet ibaresi fark etmiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi herhangi bir maaş almayacak, herhangi bir isteğe bağlı prim ödemeyecek, herhangi bir sosyal güvencesi olmayacak. Bir de Sağlık Müdürlüğü'nün e, vermiş olduğu evde sağlık hizmeti var. Kişi bizzat e, koordinasyon birimine, İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki bu e, evde sağlık noktasına hizmet veren koordinasyon birimine başvuru yapabilir. Veya telefon aracılığıyla çağrı merkezi var Sağlık Müdürlüğü'nün. dört yüz kırk dört otuz sekiz otuz üç numaralı bir hat bu. Ee, o şekilde evde sağlık hizmeti için başvuru yapabilir. Arkadaşlar geliyor İl Sağlık Müdürlüğü'nden engelli vatandaşlar için her türlü e, sağlık anlamında e, takiplerini yapabiliyor. Devletin bu manada e, bir desteği söz konusu.